Evet, Ayyıldız SK takım oyuncuları ile birlikteyiz. Beyler, güzel bir galibiyet oldu. Farkı açmıştınız. Rakip ikinci yarı toparlandı. Beraberlik için oynadı ama başaramadılar. Neler söyleyeceksiniz? İsmail, sen de başla.
Güzel maç oldu. Rakip arkadaşlarımıza teşekkür ederim. İkinci yarı biraz fark kapandı. Kondisyonumuz düşüktü. İlk defa bir araya gelerek oynadık. İlerideki maçlara iyi hazırlanacak. Kazanacağımız maçlar çok olacak inşallah. Böyle devam edecek. Teşekkür ederim.
Teşekkürler İsmail. Kaptan, sen neler söyleyeceksin?
Özet görüntülerini izleyerek eksiklerimizi görmeye çalışacağız. İkinci yarı dediği, İsmail arkadaşımızın dediği gibi kondisyonumuz düştü.
Tamam.
Fark kapandı. Teşekkür ederim.
Teşekkürler kaptan. Ömer, sen neler söyleyeceksin? En son 24 gol yedin. <laughs> Tarihin en farklı skoruydu.
Onu hatırlamasak iyi olurdu aslında. Takım bir 9-3'ten sonra rehavete kapıldı. Herkes ileriye çıkmaya başlayınca birden skor 9-6'ya kadar ilerledi. Ama hak ettiğimiz bir galibiyetti. Rakip güçlü, rakip güçsüzdü. Buradan oynamayı bilmeyen rakip oyuncusuna, 7 numarasına, Sayın Hakan Aktaş'a, oynamayı bilmiyorsan gelmeyeceksin arkadaş, yenilmeye gelmeyeceksin. Teşekkür ediyorum. Bu kadar.
<laughs> Teşekkürler Ömer. Başarılar.